Hemen geliyorum hemen.
Abi bir de şundan. 6 lira bu galiba.
Bir şey getireceğim.
Teşekkür ederim. Evet. Kim ne alıyor?
Abi ben şunları alıyorum.
Şimdi söyleyin bakayım. Dur şurayı kapatayım. Evet, 47 lira burası.
Tamam abi, şunları alalım önce.
Ben bunları alacağım abi.
50 TL var orada.
Tamam, sen alabilirsin poşetini.
Görüşürüz abi. Kolay gelsin. Arkadaşlar. Arkadaşlar şunu patlatıyorum.
Patlatma. Açamıyor.
Biliyorum. Patlatıyorum. Arkadaşlar. Açalım mı yoksa açalım yapalım. Ben ilk defa denemiyorum.
Diyeyim mi? Başladı.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar. Arkamda
Ya dur. Arkadaşlar bakın.
Şu üçü oluyor paşam 50 lira.
Şunu bırakayım. Şekeri bırakayım. Öyle yapacağım. Tamam. Tamam abi.
Ya bu 20 TL bu arada.
65 lira.
Güzelmiş ha.
Olmuyor. Başka bir içecek al.
Ya ya. Gel bir gel bakın gel. Gel gel. Gel bir bakalım. Ben aldım hepsini aldım. Gel bir de kahve verelim biraz.
Hemen.
Bu
Ay oluyor. Ay ya.
Ben gidiyorum. Sizi. Size var.
Bu olur bence.
Hemen galiba olmuyor. Sor bir abi.
Kilo 935 lira.
Ya hadi ya.
Abi şunu bırakırsan bunu alabiliyor muyum?
Annem hiç mağazada
Arkadaşlar ilk defa yani denemiyorum. Okulda denemiştim.
Yok.
Ağzım hep çimen gibi olmuş.
Al.
Market'teki
Akşam sodalara bak.
Sorulan mı? Gel gel bir gel bakalım gel. Gel gel gel. Artık ben bunu artık bıktım artık.
o zaman şunlardan hemen
Almayacağım ya. Ne oldu ki? Ya bunları ben sevmem bunları.
acı çok
Acı.
Hayır hayır, onlardan alma, o zararlı. Hadi gelin. Ya yetmiyor.
ya.
15 lira.
Aa, ne alacağım ya? Ben almayacağım ya.
Ha.
Oğlum yetmiyor ki.
Hemen ben dondurma almadım, değil mi?
Aldım.
Ama havuzda
Ben ne alayım? Evden.
bu.
Ben almayacağım.
Aç bence onu.
Bence ben açamıyorum.
Ben almayacağım ya. Tamam.
Ya.
Almayacağım ben de.
Açtım.
Kızdım ya.
Gelin.
Of, ben almayacağım ya.
Abi kolay gelsin.
Benim olsun. Benim aldık ben.
Aa, paşam sen bunları mı aldın?
Çok uzun sürdü arkadaşlar.
Oo.
Kanka bu benim olacak.
Arkadaşlar çok güzel.
Oğlum içecek de almadım.
Niye iki tane aldın?
İçecek olmuyor ki.
Ha, iki tane almamışsın.
Ben aldım arkadaşlar.
Ben bunları aldım. Eymen bu 20 lira bu arada.
20 lira.
Bu arada çöplerimizi çöp kutusuna atalım.
Sen çikolata mı aldın?
Ha, bilmiyorduk.
Bilmiyordum. Kanka bir şey bunları poşete koyabilir miyim? Gel gel. Gel gel. Poşete koysam olur mu?
Bunu da
Poşete. Hayır. Tutmuyor.
Niye poşet almadın ki?
Oğlum bıktım.
Karşıdan karşıya geçerken bakıyoruz.
yemiş ya. Aynı toprak gibi, Market'teki toprak
<laughs>
Altı çık.
gibi tadı var.
O elma dilim.
Arkadaşlar elmas yiyoruz.
Çimenin tadı çok güzel bence.
<laughs> Çimenin tadı çok güzel.
Namazımızı.
Bu tadı. Haydi bana bir.
Aynı tam bir
Bir de üstünde Steve olsa.
evet. Yasak tipi.
Arkadaşlar.
Minecraft seviyor musunuz?
Sevet. Seviyoruz.
Evet. Ben oynuyorum.
Yanlışlıkla sevet dedim. Heh.
Zaten ben oynuyorum.
Bakın.
Değil.
Ben
Gelin.
Dolmacı ya.
Aa! Babamın arabası. <laughs> Arkadaşlar babamın arabası. Plakayı göstermeyeyim de. Babamın arabası.
Bu kiralık mı?
Yok.
Neyse annem de sana su ama. Ne yapayım, içecek de yok ki.
Ben su almadım, suyum var.
Sen içecek aldın mı?
Yok.
Ben de almadım. Yahya da almadı.
Gereksiz. Gereksiz.
Oğlum. Ya biz Yahya'yla almıştık içecek değil mi?
Ne yapacaktınız?
He?
Hepimize 50 verselerdi. Paramızı birleştirseydik. O 200 olurdu.
Oğlum ya. Barkın yanı çekiyor. Seni yemeyelim onu.
Ben bitiriyorum.
Ben de.
Ben daha iyiyim.
Çimenin çok güzel bir tadı var.
Kim ısırarak yiyor? Ben.
Ben.
Dişlerim üşüyor değil mi biraz?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ısırarak yiyorum. Isırarak yiyen delikanlı varsa ben ve bu ve bu ve bu.
Beğeni atanlar.
Sen ısırarak yemiyorsan da yemen. Bakın.
Dünyanın en bir dakika, dünyanın en markası, en çok tatlı markası.
Arkadaşlar. Beğeni atın. Sonra da size Minecraft dondurması gönderin.
Hayır.
Neden?
Arkadaşlar 100 abone olduk.
Hı hı.
Yahya'nın da kanalını size söyleyeyim mi? Yahya Unutur. Ona da abone olmayı.
Geldi.
Abone olun.
Buyurun.
Nereye?
Barkın gel.
Ne vereceğim ha?
Arkadaşlar.
Oraya gidince size çamur vereceğim. Çamur mu? Bu benim hırkam değil mi?
Arkadaşlar.
Abi şunu korkuyor ya, var mı?
Bak abi ben dondurması. O benim hırkam değil mi?
İkinci bitiren benim.
Benim.
Bedava çıkmadı. Bitti benimki. Ne? Ne?
He. Arkadaşlar çöp yok. Şöyle koyayım. Ya. Nereye gidiyorsunuz? Selamun aleyküm. Sadece bunu mu aldım ben? Yok, eti puf da aldım. Aa, ha, para var. Arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar bu video 9 dakika sürdü. 9 dakika sürdü. Arkadaşlar baya baya çekmiştim marketi. Yani marketi çekmedim de markete gittiğimizi baya baya çekmiştim. Onları yayınlamayacağım. Bunu yayınlarım yayınlarsam. Yani belki. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Burada, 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 burada ve burada.
O zaman telefonumu açacağım.
Sağ üstten çıkan <laughs> videoları <laughs> Margar'ın kafasından bulabilirsiniz. <laughs> Şaka şaka. Hadi bay bay.